Ayurveda'ya göre sağlıklı kalmanın doğal yollarını keşfetmeye ne dersiniz? Öksürük şikayeti olanlar için basit bir karışım oldukça işe yarar. Bir çay kaşığı bala, az miktarda karabiber ve birkaç damla zencefil suyu ekleyin. Günde iki kez tüketildiğinde öksürüğü hızla hafifletir. Mide yanması veya asit fazlalığı hissedildiğinde yemek sonrası bir bardak soğuk süt içmek ya da ufak bir parça pekmez benzeri tatlı bir doğal ürünü çiğnemek mideyi yatıştırır ve gaz sorununu azaltır. Saç dökülmesi yaşayanlar için Hindistan cevizi yağına birkaç damla Hint yağı katıp hafifçe ısıtarak haftada iki defa saç derisine masaj yapmak saçların güçlenmesine yardımcı olur. Sivilce problemi olanlar sandal ağacı tozuyla gül suyunu karıştırarak hazırladıkları maskeyi yüzlerine sürebilir. Yaklaşık on beş dakika bekletip yıkadıklarında düzenli kullanımda ciltte belirgin rahatlama sağlar. Baş ağrısında nane veya okaliptüs yağından birkaç damla alınarak şakak bölgesine yapılan hafif masaj hızlı bir ferahlık verir. Sindirim sistemini desteklemek için ılık suya bir tutam hing, asafoetida ekleyip içmek sindirimin güçlenmesine katkı sağlar. Soğuk algınlığı veya burun tıkanıklığı dönemlerinde kaynar suya birkaç damla okaliptüs yağı damlatıp buharını solumak oldukça etkilidir. Kabızlık sorunu yaşayanlar akşamdan ılık suda beklettikleri dört beş inciri sabah aç karnına tüketerek bağırsakların daha rahat çalışmasına destek olabilir. Cildin daha parlak görünmesi için bal ile limon suyunu karıştırıp yüz maskesi olarak uygulamak yüzün canlanmasına yardımcı olur. Kepek sorunu olanlar yoğurdu saç diplerine sürüp yarım saat beklettikten sonra saçı yıkayarak bu problemden zamanla kurtulabilir. Diş ağrısında bir adet karanfil çiğnemek veya karanfil yağını ağrıyan bölgeye sürmek kısa sürede rahatlama sağlar. Doğal ve geleneksel bakım önerileri için bizi takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.